Muhtarım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Serhat.
Denetimdesiniz.
Evet.
GÖNÜLLÜ olarak denetimdesiniz değil mi şu anda?
Gönüllü olarak, evet.
Bir görevlendirme değil yani normalde.
Hayır, gönüllü olarak pazar yerlerini kontrol ediyoruz.
Esnafları da geziyorsunuz.
Esnaflar da geziyoruz. Maske, mesafe kurallarına uymalarını istiyoruz.
Yaşlıları evine gönderiyoruz. Saati dolduğu için.
Pazartesi günü memleketimizde aşırı bir yoğunluk olduğundan ekiplerimiz yetişemiyor. Biz de bu konuda ekiplerimize destek olmak için gönüllü olarak denetimlere katılıyoruz.
Enteresan olaylarla karşılaşıyor musunuz? Yani maskesiz ya da ne bileyim kurallara uymayan.
Ekseri unuttum diyorlar. Unutanları hatırlatıyoruz. Çok çok nadir öyle, çoğunlukla uyuyorlar.
Çok nadir.
Teşekkür ediyoruz vatandaşlarımıza da.
Buradan bir çağrınız var mı insanlarımıza?
Başkanım yapsın çağrımızı.
Vatandaşlara çağrımız maske, mesafe ve mümkün olduğu kadar zaruri durumlar dışında evden çıkmamaları.
Şu an bütün muhtarlar mı geziyor yoksa sadece siz mi varsınız?
7 muhtarım.
7 muhtar olarak.
Gönüllü arkadaşlarımızla birlikte biz geziyoruz.
Peki teşekkür ederiz duyarlılığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Siz de.
Şimdi.
Tamam, paran varsa gel yap. Paran varsa gel yap.
Tabii canım.